1. 2. Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 117 Semih Ofset Sek Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Semih Ofset Sek Yayınları sayfa 1171923'te İzmir İktisat Kongresi'nde Latin harflerinin kabul edilmesi için bir öneri getirilmiş ancak öneri kabul edilmemişti. Daha sonra Mustafa Kemal, Görsel 3.12, Maarif Vekaletine alfabe konusunda çalışma yapması talimatını verdi. Yeni alfabenin hazırlanması için 1927 yılında bir komisyon oluşturuldu. Mustafa Kemal'in çalışmalarını yakından takip ettiği komisyon, Latin alfabesinin Türkçenin yapısına en uygun alfabe olduğu görüşüne vardı. 9 Ağustos 1928 günü Mustafa Kemal İstanbul'da, Gülhane Parkı'ndaki bir halk toplantısında harf inkılabını müjdeledi. Yeni harflerin öğretilmesi için kurslar açıldı. 1 Kasım 1928'de TBMM'de, Türk harflerinin kabul ve tatbiki hakkında kanun kabul edildi. Bu inkılap halkçılık, milliyetçilik, laiklik, inkılapçılık ilkeleriyle ilişkilidir. Mustafa Kemal, yeni alfabeyle ilgili şunları söylemiştir. Çok işler yapılmıştır ama bugün yapmaya mecbur olduğumuz son değil, lakin çok lüzumlu bir iş daha vardır. Yeni Türk harflerini çabuk öğrenmelidir. Vatandaşa, kadına, erkeğe, hamala, sandalcıya öğretiniz. Bunu vatanperverlik ve milliyetperverlik vazifesi biliniz. Bu vazifeyi yaparken düşününüz ki, bir milletin, bir heyeti içtimaiyenin %10'u okuma yazma bilir, %80'i bilmez nevidendir. Bundan insan olanlar utanmak lazımdır. Atatürk'ün Söylev ve Demeçleri, S. 733. 3. Millet Mekteplerinin açılması, 1 Ocak 1929. Harf inkılabının ardından okul çağını geçmiş vatandaşların yeni harflerle okuyup yazmalarını sağlamak için Millet Mektepleri adı altında halk eğitimi kurumları açılacağı duyuruldu. Millet Mekteplerinin açılmasına dair kanun 11 Kasım 1928'de ilgili yönetmelik ise 24 Kasım 1928'de yürürlüğe girdi. Mustafa Kemal'e Millet Mekteplerinin başöğretmeni unvanı verildi. Bu tarih 1981'de Öğretmenler Günü olarak kabul edildi. 1 Ocak 1929'da Millet Mekteplerinde Görsel 3.13 eğitim öğretime başlandı. Halkın yoğun ilgisiyle karşılaşıldı. Millet Mekteplerinin ilk yılında 500 binden fazla vatandaşın okuma yazma öğrenmesini sağlandı.
Bu mekteplerde okuma yazma dışında matematik, sağlık, vatandaşlık bilgisi gibi konularda dersler verildi. Millet mekteplerinin açılması Atatürk'ün halkçılık ve inkılapçılık ilkeleriyle doğrudan ilişkilidir. Atatürk döneminde Milli Eğitim Bakanı olsaydınız eğitim alanında neler yapardınız? Açıklayınız. Cevap: Ben Milli Eğitim Bakanı olsaydım eğitim alanında şunları yapardım. Okuryazarlık oranını artırmak için kırsal bölgelerde de eğitim seferberliği başlatırdım. Bilimsel ve çağdaş eğitim metodlarını benimseyerek müfredatı güncellerdim. Öğretmen eğitim programlarını güçlendirir, daha donanımlı öğretmenler yetiştirmeye odaklanırdım. Teknik ve mesleki eğitimi destekleyerek sanayi ve kalkınma hedeflerine katkı sağlardım. Eğitimde cinsiyet eşitliğini teşvik eder, kız çocuklarının eğitimine özel vurgu yapardım. Yabancı dil eğitimini erken yaşlarda başlatarak uluslararası iletişim becerilerini artırırdım. Kültür ve sanat derslerine ağırlık vererek milli kimliğin korunmasını ve geliştirilmesini sağlardım. Öğrencilere kritik düşünme ve problem çözme yetenekleri kazandırmaya yönelik programlar geliştirirdim. Spor ve fiziksel aktiviteleri teşvik eden bir eğitim modeli benimserdim. Eğitimde teknolojik araçları etkili bir şekilde kullanarak modern bir öğrenme ortamı oluştururdum. 1. 2. Sınıf Semih Ofset Sek Yayınları İnkılap Tarihi Ders Kitabı sayfa 117 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.